Arkadaşlar bugün internetsiz bir gün geçiyorum. Neyse hadi başlayalım. Gelin bakalım. Bugün internetsiz bir gün. Ben bunu giyineyim. Ben bunu giyineceğim. Sen de bunu giyin kızım. Hmm. Şimdi arkadaşlar internetsiz bir gün olamayacağı için bizim için biz sürekli internet falan ilgileniyoruz. Özellikle videoları düzenlerken. Neyse. Gelin bakalım çocuklar. Gelin. Hadi çıkıyoruz biz, görüşürüz. Yine benim yerime geldik. <laughs> Hoş geldiniz. Yani akrabalık galiba. Yani böyle oldu. Neyse. Ne istediniz? Kruvasan istiyorduk. Üç tane. Tamam. Hemen getireyim. Şöyle bir adet kuru, bir adet daha, bir adet daha. <laughs> Niye koyamıyorum? Bir dakika. Gıcık yaptım. Aa, onun üstünde iki tane olması. Buyurun küçük hanım. Çocuklara yarım olarak veriyoruz. Tamam, zaten bir tane daha yarım zaten olur. Zaten onlar çok yemek yemiyor. Kusura bakmayın ama. Çok güzel olmuş. Gerçekten el lezzeti budur. Tamam. Şöyle parayı ödeyelim. Sağ olun, sağ olun size. Hadi gidelim. Arkadaşlar biz sinemaya geldik. Yani yapacak bir şey bulamadığımız için sinema daha iyi diye düşündük. Neyse. Sevgili izleyicilerim, sevgili sinema sevenler, birazdan gösterimiz başlayacaktır. Tabii bakarım. Arkadaşlar sahnede benim oğlum oynuyor. İnşallah bizi fark etmişlerdir.
Çok sağ olun doktor bey. Teşekkür ederim. Çocuklarım, kızım. Neyse görüşürüz. Merhaba abla, merhaba kızım. Ne yapıyorsunuz? İyiyiz, öyle oturuyoruz. Sen? İyi, ben de şey. <laughs> Sinemadan çağırdılar. İyi. Hadi görüşürüz abla. Görüşürüz teyze. Teyze teyze. Görüşürüz abla. Biz bugün internetsiz bir gün geçiyoruz maalesef. <laughs> Görüşürüz, görüşürüz. Arkadaşlar biz eve geldik ve akşam oldu. Yani akşam oldu derken saat altı ve çocuklar <laughs> şu anda uyumuyorlar. İnşallah uyuyacaklar. Hava kararsın uyuyacağız. Tamam zaten tam karardı. Hadi bakalım. Of anne, hep senin yüzünden. Ben şimdi yatayım, ben yatayım. Görüşürüz anne. Görüşürüz balım. İyi geceler. Sana da. Arkadaşlar ben de birazcık üstümü değiştirip oturayım. Pijama giyineyim bari. Pijamayı. Birazcık. Allah. Benim açayım. İnanamıyorum. İstediğim çantayı da hemen giydi. Neyse. Tacı da kızın tacını da bana hediye etmişti zaten, onu takayım. Arkadaşlar ben artık uyumayı istiyorum çünkü sabahlamacı çekmiyorum. O yüzden çok uykum geldi, uyuyacağım. Ve sabahlamacı çekerim İnşallah inşallah çekmeyi planlıyorum çünkü. Görüşürüz. Yatayım artık.